Merhabalar. Bugün otizm belirtilerini anlatacağım sizlere. Geçenlerde başımdan bir olay geçti. Bir çok yakın arkadaşımın evine misafirliğe gittim ve 2 yaşlarında bir tane oğlu vardı. Çocuğun hareketleri bana hiç normal gelmedi ve arkadaşımla paylaştım bunu. Ne yazık ki o otizmi bilmiyormuş, otizm belirtilerini bilmiyormuş. Ve bir hafta sonra doktora götürdüğünde evet çocuğunda otizm olduğu ortaya çıktı ve ben de anlatmaya karar verdim. Eminim ki bilmeyen birçok anne vardır. Eğer sizin de çocuğunuzda bu belirtiler varsa vakit kaybetmeden hemen doktora götürün. Otizmli çocuklar büyüklerle göz teması kurmayı sevmezler. Büyüklerle aynı ortamda olmayı sevmezler. Çok hırçın olurlar ve sürekli tekrarlayan hareketleri yaparlar. Öne arkaya sallanmak gibi, sağa sola sallanmak gibi ya da el çırpmak gibi kendisine bir tane arkadaş edinirler. Oyuncak olabilir, ayıcık olabilir. Bunu sürekli bununla oynarlar. İnsanlardan korkarlar, kendilerini insanlardan soyutlarlar ve tekrar eden şeyleri izlemek onları çok mutlu eder. Çamaşır makinesinin çalışması gibi karşısına oturup saatlerce izleyebilirler. Çok televizyon izleyen çocuklarda da otizm belirtileri rastlanıyor. Buna da çok dikkat etmeliyiz ve çocuklarımızı televizyona, telefona çok baktırmamalıyız. Çocuklarda bir dalgınlık hali oluşuyor. Örneğin ismiyle seslendiğiniz zaman dönüp size bakmayacaktır. Bir şeyleri çarpıp kırma, sinirlilik hali ve sürekli ağlama hali oluşacaktır. 3 yaşına kadar otizm tanısı konulmaz çocuklarda. Ama ne kadar erken teşhis o kadar çabuk iyileşme sürecidir. Biz anneler olaraktan çocuklarımızı çok iyi gözlemlemeliyiz ve eğer bu belirtilerden bir tanesi bile varsa hemen doktora götürmenizi tavsiye ederim. Bu tarz videolar için kanalıma abone olun, bildirim zilini açın.